Merhabalar, günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla yine bu sabah sizlerleyim. Bakalım bugünün mesajlarında bizlere neler var? Hep beraber buna bakacağız. Herkese güzel bir gün diliyorum şimdiden. Hayırlı sabahlar olsun inşallah. Çok bekletmeden ben seçmek istiyorum kartlarımı. Bakalım günün mesajında neler var bizlere. Birlikte buna bakalım. Harika bir gün olsun inşallah her biriniz için. Merhabalar, günaydın. Merhabalar, günaydınlar. Nasılsınız bakalım? Güzel bir güne merhaba deyin. <laughs> Evet, güzel bir güne merhaba deyin. Azerbaycan'a selamlar. Merhabalar. Sesini kısmamışım arkadaşlar, bir saniye. Hemen sessize alayım, size ses yapmasın. Mesajlar geliyor sabah sabah. Herkes iyidir inşallah. Nasıl kalktınız bakalım bugün güne nasıl başladınız? Israrla geliyor. İkisini de alacağım. Israr etti gelmekte. Onu da almak istedim. Bugün küçük kartlarımı kullanayım bakalım. Onlar ne verecek? Hadi bakalım bugünün mesajlarında neler var sizlere. Günaydın. Çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan Amina yazıyordu sanıyorum ki. Hoş geldiniz ailemize. Çok teşekkür ederim. <laughs> Aramıza hoş geldiniz. Çok güzelsiniz Tülin. Pozitif olun her zaman. Gülümseyerek kalkın. Yeni güne merhaba diyerek kalkın. Bugün de nefes aldığım için şükürler olsun diyerek kalkın. Motiveniz yüksek bir şekilde kalkın. Anlayacağınız en önemlisi o. Bugün melek mesajlarımızı neyden alalım arkadaşlar? Değişiklik yapalım. Baş melek kartlarından alalım bugün, olur mu? Hadi bakalım. Baş melek kartlarından alalım. Açılmak istemiyor onlar bugün. Nedense. Heh.
Onlar bize ne söyleyecek bakalım. Melek mesajlarımız. Rica ederim. Ne demek? Tülin Ayalım. Rica ederim. Bakın ben daha kalktım hemen. Direkt kalkar kalkmaz bugün geceliklerimleyim. <laughs> Size sabah hemen böyle sizi bekletmemek için kalkar kalkmaz buraya geldim. Bu sabah böyle canlı yayın yapıyorum size. Çok teşekkür ederim. Sizler de iyi kilersiniz. Her biriniz. Hadi şu beğenileri de yapın bakalım. Hazırız. Seçin bakalım. Evet. Hadi bakalım herkes arabasını seçsin. Ben de kahvemi içeyim bu arada. Kahvesini içenler afiyet olsun. Bu sefer diyeceksiniz ki kupanız nerede Naz Hanım? Bu sabah biraz sert yapmak istedim. O yüzden kahvemi, o yüzden de böyle biraz Nescafe küçük fincana yapmak istedim. Biraz sert olmasını istediğim için. O yüzden <laughs> kupam büyük benim, biliyorsunuz ki. İçine de yarım koyunca biraz tuhaf oluyor. Bunu tercih ettim. Biraz sert olsun dedim bu sabah kahvem böyle şöyle bir ayıltsın beni daha doğrusu. <laughs> Herkes seçti mi? Çok teşekkür ederim. Benimle kahve çay içenler varsa onlara da afiyet olsun inşallah. Tamam, sanıyorum seçtiniz. Ben de bugün seçemedim ben bugün arkadaşlar. Sarı diyeceğim yine. Bugün sarı diyeceğim ben de. Hadi bakalım. Mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş?
Hemen bakıyoruz. Fırtına uyarısı dedi arkadaşlar. Mavi araba fırtına yaklaşıyor dedi. Bazı durumlar olabilir dedi fırtınayla beraber. Şimdi burada enerji kartı fırtına uyarısı dedi. Bir fırtına, belki bir kasırga, bir durum, tehlikeli bir durum size yaklaşmakta olabilir dedi. Belki de şu an bir tehlikenin içinde de olabilirsiniz kolektife. Hangisine uyumlanıyorsanız. Sizin zorlu bir sürecin içinde de olma ihtimaliniz var dedi. Zorlu bir süreç de sizin hayatınıza doğru yaklaşmakta da olabilir dedi. Bu ne olabilir? Tabii ki birçok şey olabilir. Sizi zor durumda bırakacak veya zorlayacak, zorlanacağınız ama bazen de bu fırtınaları yaşamadan bir şeyleri hayatınızı değiştiremiyor ve düzeltemiyorsunuz. Yaşamanız gerek belki de böyle bir fırtınayı ve o tehlikeli, kaoslu durumu. Ondan sonra hayatınızda belki bir şeyleri düzelteceksiniz. Bir şey karışmadan durulmuyor biliyorsunuz ki. Sizler için de böyle bir durum söz konusu olabilir. Bakın burada bir şey ertelediğiniz vardı. Belki de bu yapmanız gereken bir durum var. Ama böyle bir karmaşa ve fırtınanın içine, kaosun içine düşeceğiniz için geride duruyor olabilir. Erteleyebiliyor olabilirsiniz o durumu. Ertelemeyin lütfen. Hayatınızda hiçbir şeyi ertelemeyin arkadaşlar. Yapın. Beklemeyin ve yapın. Ertelemek sizin zararınıza. Bunu yapmaya niyet ettiyseniz, bunu yapmak istiyorsanız eğer lütfen ertelemeye gitmeyin. Belki bu ertelediğinizden kaynaklı bu fırtına çıkacak da zorlu bir süreç geçirilecek de onun için belki hep erteliyorsunuz. Dur bakalım, dur bakalım. Lütfen ertelemeyin. Böyle durum yaşayanlarınız varsa bir an önce harekete geçin. Kader çarkıyla kaderiniz değişecek diyor. Yenilenme, değişim ve yenilenme dedi. Belki de mevcut konumunuzu değiştirmek istiyorsunuz artık. Bulunduğunuz durumu, konumu sevmiyorsunuz, huzursuzsunuz. Yeni bir hayata, yeni bir dünyaya geçmek istiyorsunuz. Kaderinizi tekrardan değiştirip yeni baştan yazmak niyetinde olabilirsiniz mavi arabayı seçenler. Bu kaderinizi değiştirmek sizin elinizde biliyorsunuz ki. Siz isterseniz yapamayacağınız şey yok. Siz istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Ama böyle ertelemelere giderseniz tabii ki olduğunuz yerde sayarsınız, hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. Ve bununla beraber tabii ki sizin mücadelenizle olabilecek bir şeydir bu. Erteledikçe geç kalırsınız kendi hayatınıza. Bunu da unutmayın. Bir haber var dedi, bir beklediğiniz bir haber, birinden bir haber varsa, beklediğiniz bir haber varsa işle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir. Ama ben aşkla ilgili olduğunu düşünüyorum. Mavi arabayı seçenlerde evet bir haber var, beklediğiniz haber gelebilir. Bugün belki de bazılarınıza ulaşmalar, iletişimler söz konusu olabilir dedi burada. Beklediğiniz haber geliyor sanıyorum bazılarınız için. Şimdi hafifle dedi melek mesajın. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek dedi. Net bir aslında melek mesajı oldu burada. Sana yük olanlardan, ihtiyacın olmayanlardan kurtul dedi. Kurtulduğun zaman yenilikler, güzellikler gelecek. Evet, bırakmanız gereken belki de size yük olan şeyi bırakmanın zamanı gelmiştir. Lütfen ertelemeyin, ertelemeyin ve o kaderinizi değiştirmek istiyorsanız değiştirin. Melekler de bunu size net bir şekilde söylüyor. Bu fırtınadan korkmayın. Yaşayacaksanız yaşayacaksınız. Barışma dedi. Biriyle bir barışma söz konusu. Ex partnerler dinliyorsa beni, ayrıysalar onlar da bir adım söz konusu olabilir. Barışma gelmiş günün kartında ve aşk kartında bir şeyleri düzeltmeye gidilebilir. Net bir şekilde adımlar veya net bir şekilde iletişimler başlayabilir bazılarınız için. Ve burada da Tılsım Prensi ile bütün kazancınızın o kadar bol ve bereketli olacağını söylüyor ki maddiyatta sıkıntı yaşıyorsa mavi araba bugün ona güzel haber var. Maddiyatta müthiş bir gelişmeden bahsediyor. Belki işleriniz yolunda gitmiyordu, açılacak, düzelecek. Belki yeni bir şey iş yapmak istiyordunuz. Onu gerçekleştirebilirsiniz. Size iş alanında müthiş bir gelişme veriyor. Para kraliçesiyle beraber bir şeyler artık bolluk ve bereket içinde ilerlemeye gideceksiniz mesajı var burada pembe arabaya. Evet, pembe araba dedim bakın arkadaşlar, sabah sabah daha ayılamamışım ben. Mavi araba alın ve kabul edin mavi arabaya. Fırtınadan korkmayın lütfen. Yaşayacaksanız yaşayacağınız şeyleri ertelemeyin hayatınızda. Bu sizin için çok önemli olacak. Sarı arabaya geldik. Sarı arabayı seçenlere bakalım ne var. Günaydın. Hayırlı günler herkese. Mutlu, huzurlu günler. Sarı arabayı seçenler, sizin mesajınız neymiş bakalım bugünün? Finansal sıkıntılar dedi. Evet, maddiyatta biraz problem olabilir dedi. Kazançlarda iki tane düşmüştü buna. Özellikle. Evet.
Sarı arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajlarınızda finansal sıkıntılar, maddiyatta sıkıntı verdi. Belki de bir şeyler ters gidiyor olabilir, kazançlarınız düşmüş olabilir, belki koronadan dolayı iş yerleriniz izne çıkarttı, daha düşük ücret veriyor size, ödüyor. Belki bir şeyler azaldı, satışlar durdu. Eğer herhangi bir pazarlama, satış danışmanlığı gibi bir durum söz konusuysa onlar durmuş olabilir. Kazancınızın düşmüş olabileceğini verdi burada aslında sarı arabaya. Finansal sıkıntılar dedi. Maddiyatta sıkıntı yaşayabilirsiniz dedi bugün özellikle. Harcamalarınıza dikkat edin. Çok gereksiz harcamalar yapmayın. Kendinizi idare etmeyi çalışın. Çünkü zaten zorlu bir süreçten geçiyoruz. O zorlu süreçte de siz de tabii ki bir şeyler düştüyse harcamalarınıza dikkat edin lütfen. Bir uğraş çabadan bahsediyor. Bir durumla ilgili çok fazla ve çok uğraş çaba vermeniz gerekiyor dedi karınca kartıyla. Ondan sonra ona erişebilirsiniz. Belki maddiyatla ilgili durumlarda çok çalışmanız gerekiyor. Belki çok mücadele etmeniz gerekiyor. Ondan sonra bir şeyler, tabii bu ikili ilişkilerde de olabilir arkadaşlar. Belki çok mücadele ettiniz, çok savaş verdiniz. Ama olmadı, istediğiniz gibi gitmedi. Siz de belki şu an kenara çekilmiş olabilirsiniz. Bence en doğrusunu yapmışsınız. Uğraş ve çaba verip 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 de sonucunu göremediğiniz bir şeyin peşinden gitmeyin. Hiç doğru bir şey değil. Bırakmalısınız. Herkesi kendi hayatında, siz kendi hayatınıza bakmanız gerekiyor bence. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Evet, burada yolculuk dedi. Çok engelli bir yolculuk aslında bu. Çok fazla engel olduğundan bahsetti. Ama sonunda güneş var bakın. Güneş sizin için doğabilir dedi. Ama bu engelleri aşmanız ve geçmeniz gerek dedi. Problemli bir durum veriyor aslında bana burada. Bir şeylerin engelli olduğunu ve o engelleri aşmakta çok zorlanabilirsiniz diye bir mesaj geldi. Evet, finansal konularda da belki uğraşırken böyle zorluklarla karşılaşma ihtimaliniz olabilir dedi. Kaynak bulun dedi, kaynak yaratın dedi. Değişik durumlar ele alın dedi ve ondan sonra bununla kaynak, belki de kaynakları farklı alanda kullanmanız gerekiyor dedi. Bir şeyler düzeltemiyorsanız eğer bunu farklı alanlı ortaya çıkartmaya çalışın. Şimdi nasıl net anlatayım size ben bunu? Değişik yöntemler deneyin mesela. Kaynaklar kullanın. Araştırın mesela, araştırmacı kitap kaynaklarını kullanın mesela. Bir şey yapacaksınız, orayı kullanabilirsiniz bilgi açısından. Birkaç kaynağı kullanmanız gerektiğinden, çözemediğiniz durumlarınız neyse sarı arabada onları çözmek için kaynak kullanabilirsiniz dedi ve orada bir tutkulu bir aşk verdi. Bu ikiz alev çift ruh kartı da aynı zamanda arkadaşlar çok büyük tutkulu bir aşk verdi.
Belki şu an problemli, belki şu an sıkıntılı bir aşk, ex de olabilir, bitmiş de olabilir ama beraber olup da problemler, sıkıntılar yaşadığınız için adıma ileriye gidilemediği bir aşk da olma ihtimali var. Hangine uyumlanıyorsanız ama sarı arabada tutkulu bir aşk verdi. Hiç iki tarafında çok sevdiği bir durum söz konusu burada. Net bir şekilde bunu veriyor bize. Peki melek mesajınız ne? Dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti. Bunu bil dedi. Dileğinizin olduğunu söylüyor. Yüreğinizdeki dileğinizin gerçek olduğunu söylüyor. İnşallah aldık, kabul ettik. Sizlere de, sizlerin de dilekleri inşallah gerçek olmuş olur. Burada içini rahat tut diyor. Ne dilediysen gönülden o oldu diyor. Senin hayatına gelecek. Aşk kartı karşılıksız aşk, hayal kırıklığı diyor. Şu an içinde bulunduğunuz durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde seni bekliyor. Hayatındaki kişiyi sıkça imgele diyor. Şimdi burada karşılıksız olduğunu düşünebilirsiniz aşkın. Şurada tutkulu bir aşk geldi ya arkadaşlar. Aslında karşılıklı bir aşk. Siz belki de sizin kadar sevmediğini ve aynı şeyleri hissetmediğini düşündüğünüz biri olabilir. Ama bunu böyle düşünmeyin, yanlış düşünüyorsunuz diyor bugünkü açılım size. O da sizi seviyor diyor. Net bir şekilde o da sizi seviyor. Muhtemelen sorunlardan dolayı belki eksiniz olabilir, bilemiyorsunuz. Size niye ulaşmıyor, sizi özlemiyor mu, niye bırakıp gitti gibilerinden. O da beni demek ki sevmemiş, benim gibi sevmiyor anlamını yükleyebilirsiniz veya yüklüyorsunuz. Ama bu yanlış arkadaşlar, yüklemeyin bunu. Çünkü burada çok büyük bir tutkulu aşk verdi. Belki size o aşkı gösteremedi. Belki şartlardan gereği öyle gerekti. Bir şeyler olmuştur mutlaka. Hemen ön yargı çalıştırmayalım. Burada yanlışsınız dedi. Evet. Şimdi burada mükemmel ve güçlü bir aşkı veriyor yine bana. Kupa verdi çünkü. Kupa kralı. Bakın kupa kralıyla geldi. Çok güçlü, karakterli ve gerçekten kendinden emin, aşkıyla, tutkularıyla net bir eril enerji veriyor aslında. Burada çok kral verdi çünkü kral edasıyla güçlü yapıda ve ne istediğini bilen bir eril enerji var burada. Beni dişiller dinliyorsa evet, çok tutkulu büyük bir aşk aslında bu. Karşı size duyulan net bir aşk. Belki şu an birlikteliğiniz yok ama öyle olmamanız gerekiyor. Ben bu ayrılığı da yaşamanız gerekebilir. Bazen bir şeyleri, hayatın getirdiklerini yaşamamız gerekiyor biliyorsunuz ki. Böyle birinden veriyor. Siz bu karşılıksız sandığınız aşk Kolektifte beni dinleyenler karşılıksız değil. Emin olun o da sizin hissettiklerinizi hissediyor. Şu an siz üzülüyorsanız o da sizden uzaksa eğer o da üzülüyor. Aklı fikri sizde olan birini veriyor burada. Eğer beni dinleyenler dişillerse, erilse beni dinleyenler sarı araba onların da diğer güçlü, diğer karakterle güçlü bir aşkı veriyor. O şekilde dinleyebilirsiniz, karışıklık olmasın. Evet, güzel. Biraz finansal sıkıntılar canınızı sıkabilir ama üzerinde durmayın, olur mu sarı araba? Geçici bir süre olacaktır o. Pembe arabayı seçenler. Hadi bakalım size ne var bugün? Bahçe ve kapılar dedi. Lütfen beklemeyin, durmayın. Adım atmanız gereken neyse adımı bir an önce atın. Bahçe ve kapılar bugünün enerji kartı ve burada diyor ki lütfen burada bekleme enerjisinde kalma. Şuradan, şu bahçeden çıkıp o kapıdan dışarıya adım atsan o dışarıda senin için çok güzel güzellikler var. Net güzellikler var ama sen burada durup beklemeyi tercih ediyorsun. Oradaki güzelliklere gitmek istemiyorsun ya da sana gelmelerine izin vermiyorsun dedi. Lütfen burada o adımı atın, olur mu? Beklemeyin. Bekleme enerjisinde olmayın. Gidin, çıkın. Bu mevcut konumunuzdan veya kendinizi hapsettiğiniz durumdan çıkın. Çıkın ki bu güzellikler size gelsin, hayatınıza tekamül etsin. Bekledikçe hayatınıza hiçbir güzelliği çekemezsiniz. Hiçbir şeyi çekemezsiniz. Stabil kalıp orada beklemedesiniz çünkü. Herhangi bir şey yapmadığınız sürece, o adımı atmadığınız sürece orada sabit çakılı kalırsınız. Ve şu an yaşadığınız hayatı ömrünüzün sonuna kadar yaşarsınız. Ama bir adım atsanız bakın mükemmel güzellikler sizi bekliyor dedim. Artık karar sizin arkadaşlar. Siz bilirsiniz nasıl istiyorsanız. O adımı attıktan sonra bakın kuyu kartıyla dilekleriniz kabul olacak ve dipte bütün kalan sıkıntıları yüzeye çıkartacaksınız mesajı var burada. Evet, bakın bütün dertleri yukarıya çıkartıyorsunuz ve güneşe, aydınlığa çıkartıyorsunuz. Kavuşturuyorsunuz. Yani dertleri, sıkıntıları çözüyorsunuz birçoğunu. Burada dedi de yeni umut ve emellere yakınlık dedi. Neyse istediğiniz, arzu ettiğiniz ve beklediğiniz, yapmaya çalıştığınız ona bir adım daha yaklaştığınızı söylüyor aslında. Onunla beraber yeni umut, emellere yakınlık, istediklerinize yakınlık diyor. Çok az kaldı diyor. Siz mücadele edin, siz burada uğraşın diyor. Tabii şu kapıdan adım atmanız gerekiyor onun için, biliyorsunuz değil mi? O adımı atarsanız birçok şeyi düzeltebilirsiniz. Ve Kutlama dedi burada. Evet, kutlama. Sevineceğiniz bir durum söz konusu. Bakın 3 kişinin kutlama yaptığını, çok sevineceğin, çok mutlu olacağın ve seni gerçekten böyle hoplayıp zıplatacak bir sevinç yaşayabilirsin dedi. Bir kutlama yaşayabilirsin dedi. Tabii ki bu sanıyorum ki beklediğiniz bir şeyin size gelmesiyle belki de birçok şeyi atlatmanın sevinciyle, size gelen hediyeyle çok mücadele verdiğiniz belli ki, ama lütfen beklemede kalmayın burada. Net bir şekilde bunu vermiş. Sessiz ol dedi melek mesajın. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgini duyabilecek. Zihninizi karıştırmayın, olur mu? Belki de bu adımı atamamanızın sebebi zihinle kalp arasında çakışıyor olabilirsiniz. Zihniniz birçok şeyi dur, aman yapma, yanlış olur gibi korku, endişe çalıştırıyor olabilir zihniniz. Zihninizi susturun dedi. Zaten ileriye adım atacaksınız, yapmanız gerekeni yapacaksınız dedi ama zihin durdurur dedi. Onun için zihnini sustur, kalbini dinle. En önemlisi bu. Kalbini dinle. Bakın gerçek sevgi dedi. Aklınızdaki kişi veya kalbinizdeki kişi gerçek sevgi diyor. Burada net bir şekilde. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşin seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder diyor. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Aşkım gerçek. Bir şeyleri netleşeceksiniz. Eğer kafanızda beni seviyor mu, sevmiyor mu soruları varsa, endişeleri, korkuları varsa orada netleşebilirsiniz. Artık tatmin olacağınız bir durum söz konusu olabilir. Gerçek sevgi olduğuna dair. Bunun da mesajını verdi burada. Uyanış dedi. Evet, burada uyanış kartıyla beraber bir şeyleri düzeltebilirsiniz. Hayatınızda uyanışa geçmiş olabilirsiniz. Bir şeylerin farkındalığına varıp o yolda gitmeye karar vermiş olanlarınız olabilir. Uyanış nedir? Biraz daha farkındalık, uyanmak, bir şeyleri daha net görmek, daha net algılamak, hayatın gerçeklerini, enerjileri fark etmek, birçok şeyin farkındalığına varmak. Böyle bir duruma gelmişsiniz ve ondan sonra bütün güzellikler size gelecek. Siz tabii ki spiritüel alanınızı biraz geliştirin. Burada uyanış onu da verir bize aslında. Spiritüel alanda biraz daha uyanışa geçmek, gelişmek ve farkındalık. Hayatımızda farkındalığı, bunu değerlendirin. Bu bahçe ve kapılardan da adım atın lütfen. Gerçek sevgi sizinle olacak. Zihnini sizi susturun. Zihin karıştırır çünkü. Net bir şekilde bunu vermiş pembe arabaya. Alın ve kabul edin. Gayet güzeldi bence. Bakalım eril dişil ne dedi bugün? Eril dişil enerjilerine bakalım bugün onlar ne?
Ne alakası var dedi gülerek Eril bugün. Doğrusu çok alakası var ama haklılığını kabul etmem etmeme egom izin vermez. Bunu kabul benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle kavga ediyorum. Egolarımızın güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor dedi. Bugün Eril, tekrardan baştan alayım isterseniz net olsun. Doğrusu çok alakası var ama haksızlığını kabul etmeme egom izin vermez diyor. Yani konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üzerime geldiğin için seninle kavga ediyorum. Egolarımız güç savaşı yapıyor diyor. Bir türlü ben bunu kabullenmeyi istemiyorum ama sen üzerime geliyorsun ve bu durumu egolarımız güç savaşı yaptığı için diyor kavga ediyoruz sürekli diyor. Bu da benim canımı sıkıyor diyor. Egolarımız karşılıklı çakışmasın lütfen dedi. Yani ego yapmazsan çakışmaz Eril Bey, değil mi? Sen ego yapma, biraz alttan almayı öğrensen tabii ki de çakışma olmayacak zaten. Şimdi dişil de bunu dedi, aldım kabul ettim. Seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum. Dişillerde bir kabulleniş olmuş. Seni bütün varlığınla ve istediğin nasılsan karakterinle, huylarınla kabullenişe geçtim diyor. Her şekilde seni kabul ediyorum ben dedi. Evet, onunla beraber bir kabullenişe geçmiş dişil var aslında burada. Her haline seni seviyorum dedi arkadaşlar. Evet. Buydu. Açılım bugün. <laughs> Günün mesajları böyle. Beğendiniz mi? Yorumlara bakalım. Pof poflamayın işte. Siz de artık bırakın kendi olurlarına. Pof poflamayın. Çekin birazcıkın kendinizi. Biraz bir mesafe koyun. Birazcıkın siz de kendinizi bir değiştirin. Bir şeyler yapın. Oradan anlayacaksınız zaten size değer verip vermediğini. Hep alıcı alıcı olmuyor. Biraz da verici olması gerekiyor kişinin. Sevgiyle inşallah.
O dengeyi siz kuracaksınız. Evet, erillerin böyle olmasına sebep bizleriz aslında. Dediğiniz gibi biz pofpofluyoruz. Yapmayın bunu arkadaşlar. En büyük hatalardan birisi bu. Yapmayın. En başında yapmayın. Sizi nasıl kabul ediyorsa öyle kabul etsin. O kedi buraya gelecek. Doğru söylüyorsunuz Deniz. <laughs> O kedi buraya gelecek. <laughs> Kendinizden ödün vermeyin arkadaşlar. Hiçbir zaman kendinizden ödün vermeyin. Sizi seven, sizi isteyen olduğu gibi kabul eder. Bazı durumlara fedakarlık yapması gerekir. Göz yumması gerekir. Bunları sağlamayan kişi sizinle zaten olmasın. O sizin yanınızda olsa ne olur, olmasa ne olur? Sizi üzecekse, yıpratacaksa, kalbinizi kıracaksa ne anlamı var ki sizinle olmasının? Hiçbir anlamı yok bence. Sizi mutlu edemeyecekse zaten aşk iki kişiliktir. Düzgün yaşayamıyorsanız eğer bir anlamı yoktur. Hep stresli günler geçirecekseniz arayacak mı, yazdı mı, aramadı, olmadı, gelmedi, etmedi gibi gibi durumlar sizi zihninizde hep dönecek. Ne olacak bu sefer? Negatif enerji, negatif enerji sizi dibe çekecek, aşağı çekecek. Sonra bu sefer normal hayatınız, yaşantınız da karma karışık olacak. Yani size iyi gelmeyen, sizi aşağı çektiğini hissettiğiniz ilişkilerde devam etmeyin arkadaşlar. Bu sizin hayrınıza olacak. Onları güle güle, bay bay deyip uğurlayın hayatınızdan. Onları uğurladığınız zaman yenileri gelecek hayatınıza. Yenilerini çekmeye yer açın. Gelmesi için izin verin. Yer açın. Siz eskileri bırakamıyorsunuz ki yeniler gelmiyor hayatınıza. Nereye gelsin? Dolu zaten hayatınız. Bir de o yönden düşünün. Evet. Hadi bakalım vedalaşalım şimdi artık. Herkese mutlu, huzurlu ve sağlıklı, mucizelerle dolu bir gün olmasını diliyorum inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.